Üzümüm.
Bir dakika, bir dakika. Sizinle konuşmuyor şu an.
Tövbe, insanoğlu beşer şaşar. Bir gün bu Haydar'a he dersem kurban olayım Rabbim he demeden orada canımı al ya Rabbi.
Allah göstermesin. Üzümüm tövbe de kız, tövbe de.
Tövbe sen tövbe de sen de he de artık Haydar amca da. Hadi imzala şunu da gidelim ne olur.
Olmaz oğlum. O rapor olursa hükümet nikahı düşmez.
Ay, akıllara bak ya Rabbi. Ben bu yaştan sonra sana he dedikten sonra nikah memuruna ne hacet? Cümle alem şahit zaten.
Ana, kabul ettiği gibi geldi bana. He dediği gibi geldi ha.
Ha, öyle bir şey demedim ben.
Dedi gibi.
Bence de dedi gibi geldi.
Dedi dedi.
Dedi.
Öyle bir şey demedim.
Haydar amca. Kız evi, naz evi. Çok iyi gidiyorsun. Bence böyle devam et. Baksana sana bakışları yumuşadı. Böyle devam et. Bak bak. Ha? Bence gayet güzel bakıyor yani şu an sana.
Güzel mi bakıyor?
Çok, çok.
Bana öyle gelmiyor ya. Peki, şimdi ben o raporu alırsam sizin işleriniz yoluna girecek mi?
Kesin gibi bir şey.
Peki Faryalı da küslüğü bozacak mı?
Bozacak.
Senin bana güzel bir şey diyen dilini yerim ben. Bakın çocuklar. Tamam. Götürün beni doktora. Alalım o raporu. Yalnız kimsenin haberi olmayacak ha. Eskaza hani birinin haberi olursa bu tüfekle sizi teker teker vururum. Elimde raporum var, kimse bir şey diyemez ha.
Oh be! Hadi imzala gidelim Haydar amca hadi.
Kız bana bak. Bunu imzalayınca varacağım bana değil mi?
Varmazsa kaçırırız Haydar amca ya.
Vallahi hiç belli etmiyor ama. Delikanlı ha. Çak. Kaçıracağız söz.
Hadi.
Ben öyle bir şey demedim.
Haydar amca hep naz, hep naz evi bunlar. Normal. Sen devam et amcacığım.
Bana da öyle geliyor.
Bugün biter mi Haydar amcacığım?
Bitti bitti.
Oh.
Hadi, hadi şişikoloğa gari. Yürüyün koşun.
Uzay.
Hay bak.
Uzay gel. Sen bunu al. Avukata götür. Tamam mı? Eğer işe yarayacak başka bir şey lazım olursa bana haber ver, ben gelip halledeceğim. Hadi.
Tamam, ben işleri halledip gelirim. Burası çok eğlenceli ya.
Tamam hadi fırla sen. Kelebek gelecek alacak bizi.
Kızım, deden evleniyor. Düğüne seni de götüreceğim vallahi billahi. Ben zeybek oynayacağım, sen seyredeceksin. Hey gidenin efesi.
Abi takma bu kadar ya.
Ne oğlum?
Bu Bora Maya falan.
Önüne bak önüne.
Yani ben şeyden diyorum abi.
Şşş, sus.
Neden doğru soruları sorunca günah keçisi ben oluyorum? Ben bu soruyu soruyorum çünkü neden? Hazırlıklı ol istiyorum abi. Çat diye Yıldız abla sorsa ne olacak?
Ya çek sağa.
Abi bir şey demedim ya.
Ya çek sağa.
Abi yok. Tamam abi sakin. Abi sakin tamam.
Çek sağa dur. Asker arkadaşım böyle konulara giriyor.
Abi. Abi.
Vır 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 vır. Lan.
Şimdilik verdiğimiz mekanların hepsi temiz. Kendini göstermediği sürece güvende. Saklanabiliyorsa kaçabilir. Neden kaçmıyor acaba?
Husumet hala benden intikam alacak gücü olduğunu sanıyordu ondan.
Peki foncular onlara güveniyor olabilir mi?
<laughs> Ya sen beni iyice unutmuşsun Ercan Bey. Ben bunun arkasındaki adamı aradım. Amerika'daki Jefferson.
Muhatabın sen olduğunu biliyorlar yani.
Vallahi herif kaçak. Muhatabında başka biri olduğunu biliyorlar.
Akıllıca.
Bu adamlar kendi adamlarını asla satmazlar. Ama işleri bitince yine kendi elleriyle zehirlemeyi özellikle tercih ederler.
Tasma sahibi ne zaman geliyor?
Geldi.
E sen eve gitmiyor muydun?
Hatırlarsan bu otelin yönetim kurulu başkanı benim. Bu odada benim.
Ha, hatırlattığın iyi oldu. Ercan Bey şu belgeleri bir hazırla da şu hisseleri satışıyla ilgili Gözde Hanım buradayken imzalasın.
Ne satışı?
Koskoca şirketlerin hisse sahibiyiz de ben ortada bir zenginlik göremiyorum. Bir an evvel satıp paraya çevirelim. Hem daha balayına çıkmadık yahu. Maldivlere para lazım.
Evet. Aynen Face'te gördüm. Ya New York inanılmaz zaten. Oranın keman bölümü de efsane. Yok canım, hak ediyordun. Ben şey... Biraz boşladım bu ara. Ha, yani çok şey yapamadım. Yok yok, hiç bırakmadım. Çalışıyorum yani işte. Çalışacağım. Aynen. Aynen canım, tamam.
Pardon. Bizim pizzalarımız nerede kaldı acaba?
Görüşürüz, tamam mı? Ben seni şey yapacağım, arayacağım. <laughs> Hadi bay. Geliyor.
Gözde aradı.
Hı. Ne diyor?
Yani henüz bir şey yok ama Evren otel hisselerini satışa çıkarmış. Gözde'den de imza istemiş. Ben de verme dedim.
Yanlış yapmışsın. Yani eğer Gözde bize istediğimizi verecekse Evren'e yakın durması lazım. İstediğini yapması lazım.
Ya tamam da hisseleri satmaya başlarsa onun sonunu alamayız ki.
Ya Lal birkaç milyon dolardan bahsediyoruz. Onun olsun ne olacak?
Tamam.
Yani bu noktaya geldikten sonra hala bu haldeysek bence kazanırız.
Siz özel bir şey mi konuşuyordunuz?
Yok gel.
Evren'e istediğini ver.
Sen Atina'ya gidecektin, ne oldu?
Yücel kesin bir şey söylemeyince öyle kaldı.
Kaçacaksak adresimiz de belli oldu.
Duş falan almak isterseniz havlu koydum içeri.
Sağ ol.
Sağ ol.
Bana bak! O herifin ne işi var lan burada? Ben onun arabasına binmem. Nereye gideceğimizi biliyor mu o?
Haydar amca o gelmiyor zaten ya. Onu alır mıyım ben yanımıza? Basu bedel mevt.
Ben dedim. Ben dedim yenge. Al işte.
Geleceksin.
Ya neyine lazımım ben yenge?
Şeytana zapta gerek geleceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.